İyi akşamlar sayın dinleyenler. Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda bildiğiniz üzere hafta sonu liginin son on maçını oynayacağız. Önümüzde on tane nasıl bir maç var ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Umarım kolay olur. E, maçlarımıza geçmeden önce bir tane seksen beş yükseltme yaptım. Yani oyun bir tane getirmiş. Bugün günlerden cumartesi. Bunu yaptım. Bunu açalım. Belki bir promo, bir Rafael Leao çekeriz. Yerse. Ee, sonrasında da kalan on maçımıza başlayacağız. Zaman kaybetmeden pikimizi açalım. Bakalım. Geliyor. Ya içimden bir his böyle bir promo çekeceğiz diyor ama hadi bakalım. Geldi. Yani ben normalde bu burayı koymam. <laughs> Gerek yok deyip ama
Razı olsun. Memleketim
bunu da kesmeyeceğim, koyacağım buraya. Yani gele gele İlkay geldi. Yani diyecek bir şey yok. Kulübümüze gönderiyoruz İlkay'ı. Arkadaşlar zaman kaybetmeden yeni günün ilk maçına geçelim. Evet baylar, son on maçımız. Bir önceki videomuzda altı galibiyet dört mağlubiyet almıştık. iki tane, bir iki tane çok kötü mağlubiyetlerimiz vardı. Umarım bugün bunlar tekrarlanmaz. Daha güzel, daha sağlıklı ilerleriz. Yani minimum on bir almaya çalışıyoruz zaten. Minimum on bir almayı deneyeceğiz. Zaman kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Bakalım bizi nasıl bir hafta sonu ligi bekliyor. Son on maçı bekliyor. Herkese iyi seyirler. Başlıyoruz. Günün ilk, ilk, günün ilk maçı Dream F C. Rakibimizin takımına bakalım. Van der Sar, Van Dijk King, Bellingham, Bernardo, ileride Mbappe ve Butra var. Beklerde de Cancelo var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Mbappe'yi de ya ilk şut direkt gol oldu ya. Toplayacağız günün ilk maçı daha. Daha günün ilk maçı, elimiz soğuk. Cezalanmak istemiyoruz. Hayır, hayır. Büyük hata, çok büyük hata. iki sıfır oldu. Hiç farkına bile varmadık. Bu ne ya? Ne biçim pas atıyor be bu adam? Dalglish. Kenny Dalglish. iki bir. Ortadan, merkezden güzel geldik. iki bir. Ama bu olmadı. Ama bu olmadı. Abi switchler çok kötü ya. Çok kötü switch yapıyorum. Allah Allah.
R nine. Orada R bir dribbling yaptım. Van Dijk'ı o şekilde geçtim. Neyse. Devam. Dalglish. Gullit'e. R nine. R nine üç üç. R nine üç üç. Çok ihtiyacımız olan bir goldü bu. Güzel topladık orayı. Vini. Vini. Vini, Vini, Vini. Sadece küçük bir dokunuş. Küçük bir dokunuş. Van der Sar hiç, hiç beklemezdim Van der Sar'dan böyle bir hata. R nine olmadı. Vini. Vinicius Junior. <laughs> Lan neler oldu? Nasıl bir maç bu? Rakip direkt makineyi kapattı. Müthiş bir maç oldu ya. Acayip iyi bir maç oldu. Gerçekten inanılmaz bir maçtı. İnanılmaz bir maç oldu ya. Ama yani işte günün ilk maçları her zaman çok riskli. Bu maçı atlatmamız harika oldu bizim için. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin takımına bir bakalım. Schmeichel, Coman, Van Dijk, Essien'i var, Haaland'ı var. İleride Kane'i var. Çok pivot bir takım. Çok pivot bir takım. Yan toplar çok tehlikeli olacak. Bakalım nasıl bir maç olacak. Seçemiyorum Davies'i ya. Abi Davies'i anam gole bak. Adam ilk şutunu vurdu kaleye. Davies'i iki saat vermedi oyun bana. Dalglish. Müthiş koşturduk Dalglish'i. Müthiş reaksiyon. bir bir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? George Best. Bir ayak dışı George Best. Arkada da istisnalar kaideyi bozmaz. Çok iyi. Çok iyi. Rüzgarı da aldık arkamıza. Ya hayır. Abi ya <laughs> gerçekten inanılır gibi değil ya. Şu pozisyona bak ya. Yani Havertz hayatının en kolay golünü attı.
Kenny Dalglish. Kenny Dalglish. Şans topu ama çok baskılıyız. Çok baskılıyız. Kenny Dalglish. Oha ya. Lan Schmeichel'a bakar mısın ya? Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Güzel bir maçtı. Yani bugün iki maçta oynadığımız iki maçta inanılmaz böyle benim üstünlüğüm var ama oyunda da bir şekilde rakip dahil oluyor oyuna sürekli. Bu maçtan da kazandık. Bu maçı da kazandık. Sıradaki maça geçiyoruz. Hani götüm götüm ilerliyoruz. Hadi bir sonraki maça geçelim. Yeni bir maç. Gencay. Rakibimiz Türk mü acaba? Kalede Nistelrooy beşli. Beşli oynuyor. Kakası var. İleride Puskas Eusebius'u var. Çok güzel bir kadrosu var rakibimizin. Fıstık burada. Benim kedi. Umarım <laughs> benim setup'ımı mahvetmez. Fıstıkçım. Evet. Başlıyoruz. Gencay Doğan. Evet, arkadaşımız Türk. Gencay'cığım izliyorsan şimdiden başarılar. Ellerine sağlık. Sava! Çok dandik gol. Sava! Yandan girdik ama Gencay çok iyi oynuyor. Gencay harika oynuyor. Yani bu gole muhtemelen o da sinirlenmiştir. Zidane iki sıfır. Sakin oynuyoruz. Biz sakin oynadıkça Gencay kafayı yiyor muhtemelen şu an. Ama çok güzel oynuyor gene. Yani şu maç dönse yani kimse şaşırmaz. Oo, bunu yememem lazımdı. Joao Pedro. Bunu yememem lazımdı. Yani bu çünkü bir de Van Dijk de önündeydi. Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Gerçekten çok çok güzel bir rakiple oynadık. Ee, Gencay eline sağlık. Hani normal zamanda biz Gencay'la karşılıklı oynasak muhtemelen o yener, ben yenerim. Karşılıklı bir galibiyet, mağlubiyet olur. Benim bugün şanslı günümdü. Ellerine sağlık abi. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Alisson, Van Dijk, Ferdinand, Matthäus, Zidane, Putellas, Hansen, Smith. Aman aman aman. Kiralık hepsi. Ama çok güçlü bir kadro. Rakibimize başarılar diliyoruz.
R dokuz zorla gol oldu. Resmen zorla gol oldu. Çok baskılıyız. Rakip de çok baskılı. Yani ah yemeyelim şu kick-off'u. Şu kick-off'u yemeyelim. Hansen'i koşturduk. Offside yok. Hansen ayak dışı. Hansen iki sıfır. Müthiş. Müthiş konsantreyiz. Şu kick-off'u tutalım. Hayır. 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 Eusebio. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli dakikada geldi gol. R dokuz. R dokuz direkten döndü. Olmaması lazım. Lan bu nasıl gol olmaz. Baylar, bu maçı da kazanıyoruz. Oynadığımız rakipler inanılmaz sert. Özellikle bu maçta rakip inanılmaz iyi oynuyordu. Bu maçı da kazandık. Devam ediyoruz. Güzel ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin takımına bakalım. Van der Sar, Maldini, Alberto, Matthijs Gullit, Neymar'ı var, Malen'i var, Griezmann'ı var, Mbappe'si var. Yani Cafu baya baya iyi. Güzel bir rakibimiz var. Bakalım nasıl bir maç olacak bizim için. R dokuz. Oo. Hiç tahmin etmezdim çıkartacağını. Yapma be. bir sıfır. bir sıfır, bir sıfır. Ayak dışı. Yani rakip, yemin ederim bakın, iki tane şuttan sonra iki sıfır olunca zaten geliyorum geliyorum gol olmuyor. Gol sevinci yani. Hani dedi. Ee, alıyoruz maçı. Gullit, Ruud Gullit. iki bir. Haydi. Gullit iki iki. Ruud Gullit iki iki. Haydi.
Hansen, Hansen, Hansen. Hansen üç iki. Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Rakibimiz gene çok sertti. Yani ve sonradan döndük. Yani hata yapmadık. Hata yapmadık. Bize maçı kazandıran şey oydu. Sonrasında hata yapmadık. Rakibi çok dikkatli bir şekilde takip ettik. Golleri attık ve kazandık. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Cambridge'le eşleştik. Kadrosuna bir bakalım. Lloris, Vidic, Van Dijk. Goldmendy. Hmm. Goldmendy, Goldmendy. Ortada C D M'de Trent oynuyor. Yani bakacağız. Rakibimiz tehlikeli. Goldmendy tehlikeli. R nine. Lloris. Ve karar penaltı. Gerisinde George Best. George Best. bir sıfır. bir sıfır George Best skoru bulduk. Lan oğlum. Ya yapma. Belliydi orada eşleşme ya. Çok saçma bir yere gitti top. Top kalmaları hiç hayır alamet olmuyor abi ya. Daha top havadayken söylüyorum bunu ya. R nine. Dalglish olmadı be. Yuh be. Abi üç şutu var adamın ya. Abi bu adamlar nasıl böyle oynuyorlar? üç şut üç gol ya. Abi sen ne yapıyorsun ya? Olmadı. Hata yaptık gene. Rakip de güzel oynuyor ya. Makine gibi oynuyor. Arkadaşlar hiç gerek yok. Çıkıyorum. Yani rakip güzel oynuyor. Zaten maç dönmez. dört bir oldu. Sıradaki maça geçelim. Ineja. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Casillas. Allah'ım gene Maldini. Takım çok iyi gene. Rakipler çok çok iyi. Yani Mbappe, Eusebio, Rashford'un iyi kartı, Maldini. Ekstralar, ekstralar, ekstralar. Hmm, rakip güzel oynuyor. Dalglish iki, ne ikisi? <laughs> Dalglish bir bir. Sonunda Dalglish. Sonunda bir bir.
Dalglish, Kenny Dalglish. iki bir Kenny Dalglish. İnanılmaz baskılıyız. İnanılmaz baskılıyız. Yakın direk. Mbappe. Fuh. Çok hak etmedi ya. Biz daha iyi oynuyorduk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Olmadı. Olmadı, ne yazık ki olmadı. Yani. Abi adam hiçbir şey fazla yapmadı ya. İşte bu maçta da şans rakipten yanaydı ya. Maalesef bu maçta da şans rakipten yanaydı ya. Abi on dört çok büyük riske girdi şimdi. üçte üç yapmamız gerekiyor. Bakalım. Girelim bakalım. Yeni bir rakip kadrosuna bir bakalım arkadaşım. Casillas, Ferdinand, Maldini. İleride Hernandez, Mbappe, Figo, Stoichkov. Ya Maldini'ye karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Şansım hiç tutmuyor. R nine sonunda step over'dan sonra iyi girdik. R nine bir sıfır. Dalglish'e indirsen de R nine dokun. Lan dokun. R nine iki sıfır. Oyunda ağırlığımız çok yüksek. Skoru da ikiye getirdik. Kenny Dalglish. Kaleciye de minik bir çalım. Boş kale top ağlarda. Bu maçı da kazanıyoruz. İki maçımız kaldı. İki maçı da kazanırsak on dört alıyoruz. Yani on dört almak için çabalayacağız. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Blue Lock'la eşleştik. Van der Sar, Renard Ferdinand. Çok fazla Ferdinand gördük. Messi, Mbappe, Hansen. Çok üst düzey bir kadro. Çok üst düzey bir kadro. Bakalım rakibimizin nasıl bir maç olacak.
Yapma. <sighs> Messi'yi tutamadık. Aa. Üf, önünü kapatmadı. R dokuz, R dokuz iki bir. Kontra, yani güzel organize bir ataktı. iki bir. George Best. yüzde yüz yedik. Bu ne abi? Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadım. Maalesef olmadı. Hı. Hansen. Hansen üç iki. Hansen üç iki. Seçemiyorum ya. Seçemiyorum abi. Ya yapmayın ya. elli tane switch attım ya. Ya illa savunmayı verecek ki terste kalayım ya. Güzel gol. Hı. Arkadaşlar içimden öyle küfür ediyorum ki siz <laughs> yani siz sesli bir şekilde söylediğimi hayal edebilirsiniz. Olmadı. on dört olmadı ne yazık ki. Bu maçı kazansaydık eğer son maça çıkacaktık ama bir anlamı kalmadı. Bu karaktersize kaybettik. Ne yazık ki on iki yedi yapıyoruz bu hafta. Bu maçı rakibimize hediye ediyoruz ve ah be gelen rakip, şu bir önceki maç gelse son maça kalacaktık. Ve V L'yi sonlandırıyoruz. Arkadaşımıza maçı hediye ettik. Ve V L'yi bitiriyoruz. Çok yaklaştık on dörde ama ne yazık ki alamadık. üç tane pikimiz var. İlk pikten, hatta ortadaki pikten başlayalım. seksen yedi Payör'ü aldım. Şimdi birinci piki açalım. seksen beş bunu alalım. Bir de bu paket, bu piki açalım.
Güzel. Loftus-Cheek haftanın takımı. Bu daha iyi. Bunu alacağım. Şimdi ee, sezon ilerlemesinden bu paket geldi. seksen zaten bunları da ha, bunu da geldi. seksen dört çarpı beş paketi de geldi. Kampanyayı açacağım. Önce V L'den kazandıklarımı satılabilirleri açacağım ki duplicate sorunu yaşamayalım diye. İlk önce kampanyayı bir açalım bakalım. Mavi, Fransa, sol kanat. Sassuolo, gene saçma sapan bir adam geldi. seksen beş çarpı iki. Almanya, M O O. <laughs> Musiala'dır herhalde ya. Ama gül. seksen yedi. Arkasından biri gelecek mi? Hani sen gelsen ne olur, gelmesen ne olur. Nadir oyuncu paketini açalım. Brezilya, kale. İyi, Ederson geldi. Ederson geldi. Arkasında double walkout olur mu bu? Ederson sen getirirsin abi birini arkandan. Gelmedi mi kimse? Yapacak bir şey yok. Ederson'u satarız. Şu vatandaşı da satarız. Şunları kulübe gönderelim. Ultimate paket geliyor. Fransa, kale, Lille. Haftanın takımı geldi. Cavalier. İyi. Deniz Undav da geldi. Bu da haftanın takımı. Şunları şöyle. Maşallah. seksen dört çarpı beş. Portekiz. M O O. Bruno Fernandes geldi. Bruno Fernandes. Ah, Bruno Fernandes duplicate oldu. Son paket seksen beş çarpı üç geliyor. Abi aman bir promo verirsin ha. Almanya, M O O, Bayern Münih. Magul mu geldi lan gene? Magul geldi gene. Double walkout herhalde. Yani bir zahmet double walkout olsun diyeceğim de. Evet. Bernardo geldi. Doktor Fut'a selam olsun. <laughs> Bernardo geldi. Bakalım. Deniz Undav, Undav falan filan. Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir V L'nin ikinci bölümüydü. Aslında on dört alamadığım için üzgünüm birazcık da. Çok yaklaşmıştık çünkü yapabilirdik de. Yani Son verdiğimiz maç öncesindeki maçı kazanabilirdik. Bazı şeyler bazen olmuyor. Bugün de öyle bir iki maç oldu. Gene ilk on maçta da böyle şeyler yaşamıştık. Bunlar olmasaydı belki de şu an on dört almıştık. Önemli değil. Önemli olan şey yirmi de yapmamız değil, on sekizde, on beşte. Yani önemli olan keyif alarak, sizin keyif alarak izlemeniz. E, yaptığımız işten keyif almamız, bir burada bir muhabbet goy goy döndürmemiz. En önemlisi o. Diğer şeyler zaten bir şekilde oluyor. Ya yirmi, yirmide yirmi yapacak adamın videosu var zaten. O yirmi tane maçın kazanıldığını oradan da görürsünüz. Önemli olan keyif alarak buraya kadar izlemeniz. Aa, Koray işte şurada kafayı yiyecek mi yemeyecek mi diye kendi kendinize sormanız. Bunlar değerli. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Eee İsterseniz kanala abone olun. Ee, benim için önemli. Sizin abone olmanız değerli. Gönderileri beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki video playoff videosu olacak. O videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.